İyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Dilan Buğday. Bugün 22 Ekim 2022 Cumartesi ETV Ana Haber başlıyor. Kayseri Eğitim Bir Sen 7. Olağan Genel Kurulu yapıldı. 162 oyun kullanıldığı seçimde yeni başkan Mehmet Emin Aslantürk oldu.
Kayseri Eğitim Bir Sen 7. Olağan Genel Kurulu yapıldı. Genel kurulda 162 oy kullanılırken bir oy geçersiz sayıldı. İki adayın yarıştığı genel kurul toplantısında Mehmet Emin Aslantürk 88 oy alarak yeni başkan seçildi. Gökhan Orak ise 73 oy aldı. Eğitim Bir Sen Kayseri 1 numaralı şubede yeni dönem başladı. 88 delegenin oyunu alarak yeni başkan seçilen Mehmet Emin Aslantürk, sendika üyeleri adına çalışmaya devam edeceklerini söyledi.
Görev yaptığımız arkadaşlarımızdan, aramızdan ayrılanlar var. Beraber yol yürüyeceğimiz arkadaşlarımız var. Görevi bırakan arkadaşlarıma ben sunmuş oldukları katkıdan dolayı, verdikleri emekten dolayı çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Yeni dönemde beraber yol yürüyeceğimiz arkadaşlarımıza da hayırlı olsun diyorum. İnşallah tabii biz sendika olarak, Eğitim Bir Sen olarak Kayseri'mizde birçok faaliyete imza attık. Biraz önce arkadaşlarımız da bunu delegasyona sundular. Biz şunu diyoruz, yani biz inşallah kaldığımız yerden devam etmeye, bu gayreti ortaya koymaya, sendikamız adına mücadele etmeye devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Bunları da zaman içerisinde sizlerle zaten paylaşacağız.
AK Parti İl Başkanlığı tarafından Kadir Has Kongre Merkezi'nde AK Parti genişletilmiş İl Danışma Meclisi toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda konuşan AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Özhaseki altılı masayı diline doladı.
AK Parti genişletilmiş İl Danışma Meclis toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda konuşan AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Kayseri Milletvekili Mehmet Özhaseki, altılı masaya tepki göstererek amaçlarının sadece AK Parti'yi yıkmak olduğunu söyledi. Özhaseki, karşımızda işin garip tarafı görünüşte 6, masanın altında saklananı koyarsanız 7, dışarıdan örgütleri yanına koyarsanız 10 tane grup var. Ne yazık ki Cumhuriyet Halk Partisi de bütün bu örgütlerin, şer odakların sözcüsü gibi adeta iki tane stratejileri var. Birincisi Recep Tayyip Erdoğan gitsin de ne olursa olsun, AK Parti gitsin de ne olursa olsun dedi.
Karşımızda da işin garip tarafı İsmail Bey 8 diyor da nasıl sayarsanız görünüşte 6, masanın altında saklananı koyarsanız 7, dışarıdan örgütleri yanına koyarsanız 10 tane grup var.
Ne yazık ki Cumhuriyet Halk Partisi de bütün bu örgütlerin şer odaklarının sözcüsü gibi adeta. Şer odaklarının sözcüsü gibi adeta. İki tane stratejileri var bakın. İki tane stratejileri var. Bir, Recep Tayyip Erdoğan gitsin de ne olursa olsun. AK Parti gitsin de ne olursa olsun. Peki siz ne yapacaksınız? Hangi ekonomik program uygulayacaksınız? Sosyal olaylara bakışınız nedir? Askeri alandaki yapılan yatırımları ne düşünüyorsunuz? Devam ettirecek misiniz, durduracak mısınız? Bakanlık bölüşümünde HDP'ye hangi bakanlığı vereceksiniz? İçişleri mi, Milli Savunma mı, neyi vereceksiniz? Bunları bir konuşsanıza. Hayır, yok. Yıkım ekibi gibi. Yolda görseler birbirlerine selam vermezler bu yedili grup. Bir gün olsun biri birinin çayını içmeye hayatta gitmemişlerdi.
AK Parti Kayseri İl Başkanı Şaban Çopuroğlu da toplantıda yaptığı konuşmada toplantıya katılanlara teşekkür ederek Kayseri'deki başarının sadece kendisi veya yönetiminin olmadığını, tüm teşkilatın olduğunu ifade ederek AK Parti'ye yeni katılımlar olduğunu ve olacağını söyledi.
2738 teşkilat mensubumuzla beraber bu gururu hep beraber yaşadık. Tabii bazılarına göre 17-0 kolay olabilir. Bizim için de kolay oldu. Niye kolay oldu? Teşkilatımız arkamızdaydı. Hep beraber inanarak çalıştık. Özellikle de belediye başkanlarımız inanarak, gayret ederek çalıştılar. Bir teşekkür de belediye başkanlarımıza yapmak istiyorum. Çünkü
İYİ Parti Kayseri Milletvekili Dursun Ataş, AK Parti iktidarından ülkenin sorunlarını çözmesini beklemenin çölde su aramaktan farksız olduğunu söyledi.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşülmekte olan kanun teklifinin
İYİ Parti Kayseri Milletvekili Dursun Ataş, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde parti grubu adına söz aldı. Ataş, yaptığı konuşmada 20 yıldan sonra mental anlamda çöküş yaşayan ve kendi çöküşünün faturasını millete ödeten AKP iktidarından ülkenin sorunlarını çözmesini beklemek çölde su aramaktan farksızdır şeklinde konuştu.
her gün ismi değişen ekonomi modelleri, ekonomiyi yöneten kişilerin sürekli görevden alınması, istikrarsız ekonomi politikaları, Merkez Bankası'nın bağımsızlığının hiçe sayılarak tek adama bağlanması, akla, mantığa, bilime sığmayan faiz sebep enflasyon sonuçtur teorisi yüzünden bugün yıllık dış ticaret açığı tarihi seviyeleri aşmış, Kredi notu ise iflas sınırına gelmiştir. Türkiye Merkez Bankası'nın içi boşaltılmış, elindeki tüm döviz rezervi borç ve emanet alınmış kaynaklardan oluşan bir ülke haline getirilmiştir. Bırakın Avrupa Birliği ülkelerini, dünya ticaretinde üçüncülük sayılacak ülkelerin bile gerisine düştük. Ülkemizin geldiği bu durumu Sayın Bakan Yardımcısı da komisyon görüşmeleri sırasında itiraf etmiştir. Türkiye'yi fakir ülke olarak nitelendirmiştir. Millete şöyle zenginiz, böyle büyüyoruz masalları anlatsalar da gerçekte bizi kıskanan Avrupa'nın çok gerisinde 8500 dolar gayri safi milli hasılası ile fakir bir ülke olduğumuzu itiraf etmiştir. Evet, bu ülkeyi fakir hale getiren AKP'nin 20 yıl sonunda bunu itiraf etmek zorunda kalmıştır. 20 yıldan sonra metal anlamda çöküş yaşayan ve kendi çöküşünün faturasını millete ödeten bu iktidarın ülkenin sorunlarını çözmesini beklemek çölde su aramaktan farksızdır.
Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri Milletvekili Çetin Arık, TBMM Genel Kurulu'nda iktidar olduklarında Kapuzbaşı Şelalesi'ni dünyaya tanıtacaklarını belirtti.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda iktidar olduklarında Kapuzbaşı Şelalesi'ni dünyaya tanıtacaklarını belirten CHP Kayseri Milletvekili Çetin Arık, milleti yılın 12 ayı seracılığa uygun olan Deli Ali Uşağı ve Kapuzbaşı arasındaki seracılığa teşvik edeceğiz. Dünyanın ikinci büyük şelalesi olan ama hak ettiği değeri bir türlü bulamayan Kapuzbaşı Şelalesi'ni dünyaya tanıtacağız diye konuştu.
Sayın Arık.
Ben 20 yıldır Yahyalı ilçemizin çözüm bekleyen sorunlarına he de geç gitsin dedikleri için bugün Yahyalı ilçemizin sorunlarını değil de 8 ay sonra yapacaklarımızı anlatacağım. Öncelikle dünyaca ünlü Yahyalı elmasının değerlendirilmesi için tam donanımlı meyve suyu fabrikasını kuracağız. Yahyalı Sekidağ üzüm bağları için kapalı su sistemi ve üzüm işleme ve paketleme tesisini hayata geçireceğiz. Yılın 12 ayı seracılığa uygun olan Delil Avuşağı ve Kapuzbaşı arasındaki seracılığı teşvik edeceğiz. Dünyanın ikinci büyük şelalesi ama hak ettiği değeri bir türlü bulamayan Kapuzbaşı Şelalesi'ni dünyaya tanıtacağız. Az kaldı, geliyor gelmekte olan. Teşekkür ederim.
Cumhuriyet Mahallesi'nde devam eden çevre düzenlemesinden ötürü esnaf dertli. Ekonomik sıkıntı içerisindeyken müşteri kaybına yol açan bu çalışmanın bir an önce bitmesi isteniyor.
Kızılay Caddesi, Vatan Caddesi ve Serdar Caddesi'ni kapsayan çevre düzenleme çalışmaları çarşı esnafını olumsuz etkiliyor. Bu çalışmaların daha kısa sürede bitmesi gerektiğini belirten esnaflar maddi olarak kayıp yaşadıklarını söylediler. Kayseri Kızılay Caddesi'nde uzun süren tadilat çalışmasından dolayı esnaf şikayetçi.
Bu esnaf ne yapsın 7-8 ay? Haklı yani.
7 aydır 3 tane caddeyi beceriksiz bir belediye şantiyeye çevirdi. Şehrin tam göbeğindeki yeri. Hiçbir esnafa sormadan, hiçbir karar almadan böyle despot, absürt bir yönetim olmaz. Biz eski belediye başkanlarımızı arıyoruz yani. Bir dizi kayıplarımız var. 7 aydır neredeyse dükkan kapatacak duruma geldik biz burada. Şantiyeye çevirdiler, inşaat şantiyesine çevirdiler buraları. Caddeleri inşaat. 7 ayda 3 tane caddeyi bitiremeyen bir başkan olur mu? Veyahut da esnafı toplayıp da orada bir karar alırken esnafı insan yerine koymayan bir belediye başkanı olur mu? Burada Serdar Caddesi, Vatan Caddesi, Kızılay Caddesi. 3 tane cadde var. Uzunlukları 300 metre, 200 metrelik caddeler bunlar. Bir haftanın içerisinde bitiririm ben bu caddelerin hepsini. 2 tane usta, 2 tane ameliyayla başladılar buraya. Bir süre falan vermediler. 3 ay sonra oraya yazı yazmışlar. 3 ay sonra biz burayı 9 ayda bitireceğiz diye. Sanki Çanakkale Köprüsü yapıyorlar.
Sizin durumu etkiledi mi peki satışlarınızı?
%85 etkiledi. %15'inden çalışıyor. Şu vaziyette görüyorsunuz. Tozun toprağın içerisindeyiz. Dükkanların üst taraflarına tabelalarımızı söktüler bize sormadan. Hiçbir fikrimizi almadan.
Tabii etkiledi çünkü kapandı. İskele suyu o zaman kapandı tabii. Kapanınca müşterinin girişi zayıfladı. Etkiledi, muhakkak etkiledi. Gurbet zamanına denk geldi. Aslında biraz daha erken yapılabilirdi ama yapılınca da güzel oluyor yani.
Çarşı olarak şikayetçiyiz abicim belediyemizden. Çünkü çarşımız tamam güzelleşecek ama güzelleştiği yanında esnaf mağdur oldu. Yaz boyu gurbetçilerden fayda alamadı. Pastırmacılar bizler, düğün sezonu yapan işçiler, çalışanlar. Yani esnaf sıkıntı durumda. Bunun tez zamanda düzeltilmesi lazım. Mağdur olan esnafa destek verilmesi lazım.
Satışlarınız tahmini kaç oranla düştü?
%30, %40 kesin düştü yani. Çünkü Almancı, gurbetçi müşteriler düğün yapmak için buraya giremediler. Tozdan, dumandan, çamurdan. Çalışma tahmini 6 ayı buldu şu an için. 5-6 ay oldu.
Size belirli bir süre verdiler mi şu kadar ay sürecek diye?
Normalde yazın gurbetçi zamanında çalışılmayacaktı. Paydos edilecekti. Paydos edilmedi. Böyle şantiye gibi hale geldi. Ondan sonra bir aşağı yukarı 20-25 gün bir paydos verildi. Ondan sonra tekrar başlandı. Tamam, belediye çalışıyor, güzel işler yapmak istiyor ama esnafla istişare içinde olmaları daha iyi olurdu yani.
Kayseri Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Şeyhi Odakır, önümüzdeki 4 yıllık dönemde kabuğunu kıran bir odalar birliği olacaklarını ifade etti.
Kayseri Esnaf ve Sanatkar Odası Başkanı Şeyhi Odakır, yeni dönemde kabuğunu kıran bir oda olacaklarını beyan etti. Etv Kayseri ekranlarında yayınlanan Bilirkişi programında Etv Kayseri Genel Müdürü Yüksel Yıkılmaz'ın sorularını cevaplayan Şeyhi Odakır, hizmet süresince başarılı olmamaları durumunda bu koltuğu işgal etmenin bir anlamı olmadığını söyledi.
Bu 4 yıllık dönemde Yüksel Bey bizim dönemimizde Şeyhi Odakır ve ekibinin yönetim kurulu arkadaşlarımızla birlikte biz bu konuda çok iddialıyız inşallah. Yani kabuğunu kıran bir Esnaf Sanatçılar, Kayseri Esnaf Sanatçılar Odaları Birliği olacak şu 4 yıllık dönemde inşallah. Zaten bir yandan çalışmalara başladık ama tabii bu çalışmalar hemen yarın ortaya çıkmıyor. Yavaş yavaş inşallah. Evet. 41 odamız var. Elbette seçimler olacak. Yani olmazsa oto sanatkarlarında da olacak, diğer odalarda da olacak, birlikte de olacak. Bu hepimiz seçimle geliyoruz. Yani diğer ticaret odasında olduğu gibi, ne bileyim belediyelerde olduğu gibi her yer seçimle geliyor. Eğer bir iş yapamazsam yönetim kurulundaki arkadaşlarımla birlikte, buradan bunun sözünü de veriyorum. Eğer ben bir faaliyet gösteremezsem 4 yıl boyunca ben kendiliğimde zaten bırakır giderim. Burada ayağını sürmenin de bir anlamı yok yani. Bu koltuğu işgal etmenin de bir anlamı yok. Eğer esnafa, sanatkara bir şeyler veremiyorsam burada beklemenin bir anlamı yok. Kendiliğimden giderim zaten. Aday olmamızın da bir anlamı yok buraya. Ama bunu beni ve arkadaşlarımı seçerken bu esnaf sanatkar, Oto Sanatkarlar Odası'ndaki hizmetlerimize bakaraktan buraya geldiklerinde bu arkadaşlar burada da bu hizmetleri yaparlar diye seçtiler. Ben oradaki hizmetleri buraya taşıp daha da çemberi büyüterekten, genişleterekten daha güzel bir hizmet vermek istiyorum. İnşallah bunu da yapacağımıza inanıyorum. Ekip olaraktan, yönetim olaraktan bunu Allah'ın izniyle yaparız diye düşünüyorum.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin Kayseri için Projem Var uygulaması, üniversitelerin tez çalışmalarında demokratik yönetim unsuru olarak örnek gösterildi.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nde hayata geçirilen bu zamana kadar 560 başvurunun yapıldığı Kayseri için Projem Var uygulaması, üniversitelerin tez çalışmalarına da girdi. E-demokrasi kavramının Türkiye'de büyükşehir belediyelerinin web siteleri bağlamında incelenmesi başlıklı tez çalışmasında aralarında Kayseri'nin de yer aldığı 8 büyükşehir'in web siteleri incelendi. Kayseri Büyükşehir Belediyesi tarafından hazırlanan Kayseri için Projem Var uygulaması ise örnek gösterildi.
Türkiye Diyanet Vakfı Kayseri Kadın Komisyonu tarafınca kermes düzenlendi. Kermesin geliri okul kütüphanelerine aktarılacak.
Türkiye Diyanet Vakfı Kayseri Kadın Komisyonu tarafından gelirinin okul kütüphanelerine aktarılacağı kermes düzenlendi. Türkiye Diyanet Vakfı Kayseri Şubesi gönül veren kadınlar ve vatandaşlar tarafından hazırlanan ürünler Hunat Mahallesi'nde açılan kermeste satışa sunuldu. Vatandaşların yoğun ilgi gösterdiği kermes 3 gün sürecek. Faaliyette olan kermes çalışmanız nasıl gidiyor?
Çok şükür çok güzel gidiyor. Sabahtan beri bayağı bir satış yaptık. Sürekli yeni getirilen eşyaları tekrar koyuyoruz. İnşallah bundan sonrası da daha güzel olur. 3 gün sürecek. Dün, bugün ikinci günü, yarın da sonlanacak.
Ürünleri nereden tedarik ettiniz?
Kendi çalıştığımız ilçedeki Kur'an kurslarına öğrencilere bildirdik. Onlar da ellerinden ne geliyorsa bahçelerinden getirdiler. Kendileri ne yapıyorsa salça, bal, çekirdek tarlalarından, fasulye hepsini getirdiler. Hayra vesile olmak için. Biz de burada sergileyip satıyoruz.
Türkiye Diyanet Vakfı Kadın Kolları Türkiye genelinde kütüphanesi eksik olan veyahut da kitap talebinde bulunan okullara yardım etmek amacıyla, kitap temin etmek amacıyla 81 ilde TDV Türkiye Diyanet Vakfı Kadın Kolları olarak bu kermesi düzenliyor. Ekim ayı içerisinde 81 ilde düzenlendi. Biz de Kayseri olarak bu kermesi inşallah organize etmeye çalışıyoruz. Umduğumuzdan daha yoğun bir ilgiyle karşılaştık. Bugün cumartesi acaba biraz sakin olur mu ki dedik. Bugün daha fazla bir şey. İnşallah yarın daha fazla bir yoğunlukla kapatmayı planlıyoruz.
Kayseri'de çiftçilik yapan baba ile oğlu deneme amaçlı ektikleri bal kabağından 9 ton üretim yaptı.
Yeşilhisar ilçesinde çiftçilik yapan baba Mehmet Kendir ile oğlu İsa Kendir, ilçede tarım ürünü çeşitliliğini artırmak için yeni bir ürün denemesi yapmaya karar verdi. Sezon başında bir dönümlük araziye bal kabağı ektiler. Tarlanın bakımını yapan baba oğul sezon sonunda kabak hasadı yaptılar. Sonuç yüzleri güldürdü. Bir dönümlük araziden 9 ton civarında bal kabağı üretimi gerçekleşti. Bal kabağının kilosunu 5 liradan sattıklarını anlatan çiftçi Mehmet Kendir, talep yoğunluğu yaşadık, müşterilerimiz çok beğendi. Seneye daha fazla araziye ekmeye karar verdik ifadelerini kullandı.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi toplu ulaşımda öğrenci abonman kartının ardından tam abonman kartta da indirime gitti.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi 330 TL olan 35 gün geçerli 140 bin işlik tam abonman kart ücretini 300 TL'ye indirdi. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Buyukkılıç, yapılan bu indirimle birlikte tam abonman kart kullanan vatandaşların toplu taşıma araçlarını 2 lira 14 kuruş ücretle kullandıklarını söyledi. Bu yapılan indirim ile birlikte tam abonman ulaşım kartı kullanan vatandaşların sayısının %36 oranında arttığını vurgulayan Büyükkılıç, aylık 7152 olan kullanıcı sayısı 9741 kişiye ulaşmış olup bu avantajlı fiyattan faydalanmak isteyenlerin sayısı da gün geçtikçe artmaktadır dedi.
Efendim, spor haberleriyle devam ediyoruz. Yukatel Kayserispor yarın deplasmanda Kasımpaşa ile karşılaşacak. Müsabaka saat 14.30'da başlayacak.
Süper Lig temsilcimiz Yukatel Kayserispor Lig'in 11. haftasında deplasmanda Kasımpaşa ile karşılaşacak. Son müsabakasında Galatasaray'ı 2-1 yenerek moral depolayan sarı kırmızılı temsilcimiz sahasında Adana Demirspor'a farklı yenilen Kasımpaşa önünde galibiyet kovalayacak. Hazırlıklarını teknik direktör Çağdaş Atan nezaretinde yapan ve bugün 23 kişilik kadroyla İstanbul'a giden Kayserispor kampa girdi.
Kayserispor'un İstanbul kafilesinde kaleciler Bilal Bayezid, Cenk Gönen ve Abdülkadir'le Antoni Uzodinma, Karol, Hüseyini, Kolovetsios, Onur Bulut, Ramazan, Aka, Mehmet Eray, Campagnaro, Ali Karimi, Kemen, Mensah, Carlos Mane, Emrah Başsan, Gökhan Sazdağı, Cardozo, Mehmet Yam, İlhan Parlak, Mustafa Pektemek ve Mario Gavranovic yer alıyor. Kasımpaşa ile Kayserispor arasındaki mücadele yarın Recep Tayyip Erdoğan Stadında oynanacak. Saat 14.30'da başlayacak müsabakayı hakem Mustafa Kürşat Filiz yönetecek.
U17 Futbol Ligi maçında Yukatel Kayserispor sahasında oynadığı Fenerbahçe maçını mağlup noktaladı.
U17 Gelişim Ligi'nde mücadele veren Yukatel Kayserispor, sahasında oynadığı Fenerbahçe maçını kaybetti. Kadir Hasyan sahada oynanan ve 3 golün atıldığı maçta Sarı Kırmızılılar rakibine üstünlük kuramadı. Yusuf Uğurlu'nun yönettiği maçın ilk yarısı golsüz sona ererken konuk ekibin golleri ikinci yarıda geldi. Maçın 49. dakikasında Muhammed Zeki Dursun'un golüne engel olamayan Kayserispor, maçın 61. dakikasında Mustafa Emir Akyıldız'ın golüyle 2-0 geriye düştü. Bu gollere yanıt veremeyen Yukatel Kayserispor, 90+9. dakikada Görkem İbrahim Demirel'in golüyle sahadan 3-0 yenik ayrıldı.
Efendim bültenimizin sonuna geldik. Pazartesi yine aynı saatte ETV ekranlarında görüşmek ümidiyle iyi akşamlar.